Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsânen immâ yeblughanne indeke el-kibera ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tekul lehumâ uffin ve lâ tenherhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ ve ihfid lehumâ cenâha'z-zulli mine'r-rahme ve kul rabbi irhamhumâ kemâ rabbeyanî sagîrâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ragime enfuhu thumme ragime enfuhu thumme ragime enfuhu. Qîle men ya Resulallah? Kâle men edrake valideyhi indel kibri ahadehuma ev kileyhuma thumme lem yedhulil cenneh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bu fani alemde Müslüman olma şerefini bizlere nasip eden, bizleri yaşatan, sonsuz nimetlerle kuşatan ve bizleri cehennemden azat olma günlerine kavuşturan Cenab-ı Hak Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. İki cihan nebisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e, aline, ashabına, etbaına sonsuz salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak Azze ve Celle içerisinde bulunduğumuz bu güzel vakitleri en güzel şekilde değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eylesin. Değerli müminler, bugün sizlerle birlikte anne baba cennetin kapısıdır. Bu konuda konuşacağız. Cenab-ı Hak anne ve babamızdan razı, anne ve babası da bizden razı olan kullarından ve böylece Cenab-ı Hakk'ın rızasına erişen kullarından olmamızı her birimize nasip eylesin. Allah'ın insanlardan korunmasını istediği beş temel husustan bir tanesi neslin korunması, neslin devamıdır. Neslin devamını Allah Azze ve Celle canlıların kabiliyeti ve yapılarına göre belli kanunlara bağlamıştır. Neslini devam ettirebilmek için en büyük zorluklarla karşılaşan canlı insanoğludur. İnsan canlıların en güçlüsü olmasına rağmen doğduğu andan itibaren zayıflığı ile karşımıza çıkmaktadır. İnsanoğlu diğer varlıklardan hariç doğumundan yıllar sonra belli bir seviyeye gelebiliyor ve diğer varlıklara baktığımızda doğumundan birkaç saat sonra ayaklanıp kendi ihtiyaçlarını görmeye başlarken insanoğlunun yıllar sonra ancak ayaklanabildiğini, kendi ihtiyaçlarını görebildiğini görüyoruz. Neslin devam edebilmesi için bütün bu zorlukları çeken kimdir?
ana ve babadır. Anne yavrusunu 9 ay karnında taşır, hamilelik süresince pek çok güçlüklerle karşılaşır, hayati tehlikeleri göz önüne alarak çocuğunu dünyaya getirir, hiçbir şeye gücü yetmeyen bebeğini büyütmek için uykusundan, istirahatından, sıhhatından feragat eder. Nitekim Cenab-ı Hak Azze ve Celle biz insana ana babasına iyilikte bulunmayı tavsiye ettik. Özellikle de anasını tavsiye ederiz ki o kat kat zaafa düşüp hamile kalmış, emzirmesi de tam 2 sene sürmüştür. Binaenaleyh bana ve ana babana şükret diye Lokman suresinde Cenab-ı Hak bu durumu bize bildirmektedir. Aile ve çocuğun ihtiyaçlarını temin etmek için baba ise yılmadan, usanmadan çalışır, yemez, yedirir, giymez, giydirir. Çocuğun bir yeri ağrısa onlar anne ve baba olarak daha fazla rahatsız olurlar. Çocuklarının rahatını kendi rahatlarına tercih ederler. Bu zahmetli meşgale değişik safha ve şekillerde olmak üzere 20 yıl, 30 yıl devam etmekle birlikte anne ve babanın gözünde hala bu ölene kadar süre gelmektedir. Ana baba çocukları için bunun yanında canlı bir kitap gibidir. Ahlak kurallarını öğreten, Müslümanlığı yaşayarak gösteren roldür, modeldir. Nitekim Allah-u Teala buyurur ki, ailene namaz kılmalarını emret, kendinde namaza devam et. Taha suresinde Cenab-ı Hak böyle buyurur. Allah Resulü Efendimizin şahsında bütün ümmetlere yönelik olan bu emri ilahide Allahu Teala Hazretleri hayırlı evlat yetiştirmenin onlara rol, model olmaktan ve onlara zaman ayırmaktan geçirdiğini işaret etmekte ki anne ve baba da az önce saydığımız özellikleriyle ve bir takım feragat ettiği hususlarla çocuğuna hem maddi hem de manevi anlamda rol model olmaktadır. Nitekim Allah Resulü Efendimiz bu ayetin, az önce okumuş olduğum ayet-i kerimenin nüzulünden sonra bir ay süreyle kızı Fatıma'nın evine her sabah uğrar ve haydi namaza diye seslenerek bu durumu bizzat yaşayarak bize örneklemektedir.
Peki insanın varoluş sebebi kılınan ana babanın çocuklar üzerindeki hakları nelerdir? Az önce saymaya çalıştığımız anne ve babanın fedakarlıkları, anne ve babanın maddi ve manevi anlamda bütün imkanlarını çocuklarına seferber etmesi, onlar için rol model olmasının karşılığı olarak anne ve babanın çocukları üzerindeki hakkı neler olabilir? Bunları söylemeye çalışalım. 1. İtaat. Çocukların ana babalarına karşı en önemli görevleri onlara itaat etmek, yapılması haram olmayan isteklerin yerine getirilmesidir. Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Biz insana ana babasına iyilik yapmasını tavsiye ettik. Bununla beraber hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi bana ortak koşmak için emrettiklerinde artık onlara bu hususta itaat etme ayet-i kerimesiyle Cenab-ı Hak Allah'a isyan olmayan hususlarda, Allah Azze ve Celle'ye isyanı teşvik etmeyen konularda anne ve babaya itaat edilmesini emretmekte. Nitekim Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh der ki bu ayet-i kerime benim hakkımda inmiştir. Sa'd Müslüman olmadan evvel annesinin sözünden çıkmaz idi. Müslüman olduktan sonra Sa'd'ın bu yeni hali annesini üzer. Müslüman olmayan annesi Sa'd'ı yeni inandığı değerlerden, doğrulardan geriye döndürmek için der ki sen bu dini bırakırsın yahut ben yemem içmem ve sonunda ölürüm. Sen de benim yüzümden anasının katili diye ayıplanırsın der. Fakat Sa'd yine de annesinin bu sözü üzerine der ki sen ne yaparsan yap ben doğrudan, hidayetten, Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu iman nimetinden vazgeçmem. Sa'd'ın annesi birkaç gün aç susuz kaldığında Sa'd gider der ki senin bir tane değil bir sürü canın olsa ve her birini benim bu dinden vazgeçmem için teker teker versen ben bu dinden vazgeçmem deyince Sa'd'ın annesi yapmış olduğu bu Sa'd'ın dinden dönmesi için yapmış olduğu faaliyetinden geri durarak bundan vazgeçer ve bunun sonunda da ayet-i kerime nazil olur. Dolayısıyla anne ve babaya itaatte, Allah Azze ve Celle'ye isyan olmayan her konuda Allah'ın emri vardır. Allah Azze ve Celle'ye isyanın olduğu şeylerde, dinimizin yasakladığı şeylerde ise anne ve babaya itaat edilmez. Zikredilen ayetten anlaşıldığı gibi anne ve babaların istek ve arzularına yerine getirmek gerekmektedir. 2. Anne ve babanın çocuğun üzerindeki hakları. 1. İtaat etmek dedik. 2. Anne ve babaya iyi davranmak. Sohbetimizin başında okumuş olduğumuz İsra suresinin 23. ve 24. ayet-i kerimelerinde Cenab-ı Hak Azze ve Celle mealen bize şöyle buyurur. Yüce Rabbin şöyle emretti. Yalnız Allah'a ibadet edeceksin, ana babana iyilik yapacaksın. Şayet bunlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlarsa sakın onlara öf dahi deme. Yüzlerine bağırma, onlara tatlı söz söyle. Onlara merhamet belirtisi olarak tevazu kanadını aç da Ya Rab, küçüklüğümde bana şefkat gösterdikleri gibi sen de onlara merhamet et de. Bu ayet-i kerime anne ve babaya iyi davranılması gerektiğini söyler. Nitekim Abdullah bin Mesud Efendimiz'den gelen bir rivayetle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'ın en sevdiği amel hangisidir diye sormuş. Peygamber Efendimiz vaktinde kılınan namaz buyurmuşlar. Sonra hangisi diye sormuş. Peygamber Efendimiz anneye babaya iyilik etmendir buyurmuşlar. Sonra hangisi diye sormuş. Bu sefer de Allah yolunda cihat etmendir diye buyurmuşlar. Dolayısıyla bu hadis-i şerifte de ortaya çıkan durum şu ki anne ve babaya iyilik etmek dinimizin bizden istediği değerler arasındadır. Peygamber Efendimiz yine kime iyilik yapayım diye 3 defa soran bir sahabiye 3 defasında da annene iyilik yap cevabını verdikten sonra 4. sorusunun arkasında babana iyilik yap diye emretmektedir. Ana baba çocuklarına yeteri kadar iyilik yapmamış olsalar bile, hatta bazı zararları dokunmuş olsalar bile çocuklar anne ve babalarına yine iyi davranmak zorundalar. Az önce sohbetimizin ilk başında anlattığımız neslin yetişmesindeki zorluklar, çocuğun yetişmesindeki zorluklar anne ve baba tarafından yapılmıştır. Çocuğun bu noktadaki bakımı anne ve baba tarafından üstlenilmiştir ve dolayısıyla anne ve baba ne kadar kötü de olsa çocuk anne ve babaya ne yapması lazım? İyi davranması lazım. Yapmış olduğu o küçüklüğündeki onların muamelelerine en azından buna hürmet ederek.
Bir diğeri anne ve babanın çocuğun üzerindeki haklarından bir tanesi maddi ihtiyaçlarını gidermek. Yaşlanıp kendi ihtiyaçlarını temin edemez hale gelince anne ve babaların bütün ihtiyaçlarını temin etmek çocukların görevidir. Bu görev sadece ahlaki olmayıp hukuken de vardır. Allah Azze ve Celle bu görevi evlatlara yüklemektedir. Zira Bakara suresinde "Ey Peygamber, sana ne sarf edeceklerini soruyorlar. De ki, sarf edeceğiniz mal ana, baba, akrabalar, yetimler, düşkünler ve yolcular içindir." Dolayısıyla sarf edeceğimiz yerlerden bir tanesi anne ve babamızın ihtiyaçlarıdır. Yine bir hadis-i şerifinde Allah Resulü Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilir. Cihada gitmek için bir sahabi Allah Resulü Efendimiz'e gelir, izin ister. Allah Resulü Efendimiz der ki, annen baban sağ mıdır? Adam evet deyince Resulullah Efendimiz o halde sen önce onların rızasını almaya çalış buyurarak onlara karşı görevlerini hatırlatır. Anne ve babanın çocuklar üzerindeki diğer hakkı da saygısızlık etmemeleri, çocukların anne ve babalarına saygısızlık etmemeleridir. İslam ümmetinin prensibi büyüklere saygı, küçüklere sevgidir. Saygıya en layık olan, saygıda kusur etmeyi dahi aklımızdan geçirmememiz gerekenler ana ve babalarımızdır. Zira Peygamber Efendimiz ashab efendilerimize size büyük günahların en büyüğünü bildireyim mi diye buyurur. Bunu 3 defa sorar ve ashab efendilerimiz de bildir ey Allah'ın Resulü dediklerinde sırayla Allah'a ortak koşmak, ana babaya karşı gelmek, haksız yere adam öldürmek ve yalan söylemek olduğunu bildirmektedir. Bir diğeri anne ve babanın çocukları üzerindeki hakkı rızalarını almak. Yani çocuklar anne ve babalarının rızasını almalıdırlar. İnsanın dünyadaki en büyük görevi şüphesiz ki Allah'ın rızasını kazanmaktır. Bundan hemen sonra rızasını almamız gerekenler ise ana ve babalarımızdır. Çünkü yukarıda geçen ayetlerde de görüldüğü gibi Allahu Teala kendisine ibadetten hemen sonra ebeveyni iyiliği emretmiş. Peygamber Efendimiz de Allah'ın rızası babanın rızasında, Allah'ın gazabı da babanın gazabındadır buyurarak bu konuya dikkat çekmiştir.
Bir diğeri anne ve babanın çocuklar üzerindeki hakkı kötü söz söylememek. Az önce de ayet-i kerimede okuduğumuz gibi onlara öf dahi dememek gerektiği bize bildirilmekte. Peygamber Efendimizin de şu hadis-i şerifi, bir kimsenin ana babasına sövmesi büyük günahlardandır. Ashab efendilerimiz der ki, bir kimse ana babasına nasıl söver? Efendimiz de biri başkasına kötü söz söyler, o da tutar, bunun annesine babasına söver diyerek cevap verir. Böylece başka bir kişiye söylediğimiz kötü söz bizim anne ve babamıza sövmekle karşı karşıya kalabilir. Dolayısıyla Müslüman olarak zaten ağzımıza kötü söz almamak zorundayız. Böyle bir özelliğimiz yok. Müslüman her daim güzel söz söyleyendir. Müslümanın ağzından İslam dinine uygun olmayan hiçbir şey çıkmamalıdır. Anne ve babaya da karşı bunlarından zaten asla ve asla söylenmesi akla dahi getirilmemelidir. Bir diğeri anne ve babanın çocukları üzerindeki haklarından bir tanesi de öldüklerinde hayırla anmak ve dua etmektir. Anne baba ölmekle onlara karşı olan sorumluluklar bitmez. Onların temiz hatıralarını devam ettirmek gerekir. İnsanları insan yapan ya da bir bakıma nesilden nesile miras olarak intikal eden bu güzel duygu ve hatıralardır. Bir sahabi ölümlerinden sonra da anne ve babası için yapmam gereken bir iyilik var mı diye Allah Resulü Efendimiz'e sorunca Allah Resulü Efendimiz buyurur ki 4 tane haslet var, bunlar vardır. Onlara hayır duada bulunmak 1. Allah'tan bağışlanmalarını dilemek 2. Varsa vasiyetlerini yerine getirmek 3. Dostlarıyla ilişkiyi devam ettirmek, onlara ikramda bulunmakta 4. Bu 4 anne ve baba vefat ettikten sonra yapılması gereken hasletlerdendir. Akrabayla ilişkiyi devam ettirmek ki senin bütün akrabaların ancak onlar vasıtasıyla var olmuştur buyurarak bu duruma da Allah Resulü Efendimiz dikkat çekmekte. Hz. Peygamber Efendimiz çocukların ebeveynlerine karşı sorumluluklarının ne kadar büyük olduğunu şöyle dile getirir. Çocuk hiçbir iyilikle babanın hakkını ödeyemez. Ancak onu köle olmuş bir vaziyette bulur da satın alarak hürriyetine kavuşturursa hakkını ödeyebilir. Evet değerli müminler, anne ve baba cennete girmemize vesiledir. Anne ve baba Allah'ın rızasına varmamıza vesiledir.
Allah Resulü Efendimiz bu konuyu şu hadisinde gayet güzel bir örnekle bize bildirmektedir. Buyurur ki, yazıklar olsun o kimseye. Bunu 3 defa söyler. Ashab Efendimiz kime yazıklar olsun, burnu yere sürtülsün, kimin burnu yere sürtülsün diye sorunca Allah Resulü Efendimiz der ki, anne ve babası veya ikisinden biri yanında olup da cennete giremeyen kişinin burnu yerde sürtülsün. Dolayısıyla anne ve baba bizim cennet anahtarlarımızdandır. Bakınız, huzur evlerinde bu pandemi dolayısıyla terk edilip de huzur evlerinde bu salgın hastalığa yakalanıp vefat eden bir sürü insan oldu. Huzur evlerine anne ve babayı terk etmek, onları oralarda yalnız başına bırakmak, onların rızasını almaya vesile olmaz. Onların gönüllerini almaya vesile olmaz. Onların isteklerini yerine getirmeye vesile olmaz. Onların isteklerini yerine getirmek, onları huzur evlerinde yalnız başına bırakmak, terk etmek değil ve belki de onları huzur evlerine bırakmak da değil, yanımızda olmalarını sağlamak, onların ihtiyaçlarını yanı başımızdayken karşılamak bizim üzerimize düşen en büyük vazifelerden bir tanesidir. Unutmayalım, cennetin anahtarı anne ve babanın rızasıyla da alakalıdır. Cenab-ı Hak bu anahtarı alıp cennete girebilmeyi, annesi ve babası kendisinden razı, kendisi de annesi ve babasından razı olarak bu dünyadan ahirete göçebilmeyi, kıyamet gününde özlemle, hasretle anne ve babasını kucaklamak için arayan kullarından olabilmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak cehennemden kurtuluş günleri olan bu güzel günlerde cehennemden kurtulmayı başaran kullarından eylesin inşallah. Haklarınızı helal ediniz. Lillahi Teala Fatiha.